غرباء عاشوا دنيانا غرباء، غرباء صاروا بيننا غرباء، غرباء.
Ben ne yapabilirim diye soran Müslüman. İsrail bombalıyor. İsrail uçakları hiç durmuyor ve pilotları da hiç uyumuyor. Vicdandan yoksun, merhametten yoksun ve hiç yürekleri sızlamıyor. Ya Rabbi, merhamet ver, merhamet ver Ya Rabbi, merhamet ver Ya Rabbi kalplerine. Ya Rabbi, kendi çocuklarını getir gözlerine. Kanlar içinde yatarken kızının, oğlunun nasıl feryat figan ettiğini düşünsün. Ya Rabbi, merhamet ver kalplerine. İnsan olduklarını hatırlasınlar. Ya Rabbi, merhamet ver kalplerine Ya Rabbi. Atılan bombalardan kan revan içinde yatan, kolu kopan, ayakları kopan, başları kopan, babasız kalan, annesiz kalan, öksüz kalan, evsiz kalan çocukları, insanları düşünsünler. Çocuklarına yardım etmek isteyen, onu korumak isteyen ama elinden hiçbir şey gelmeyen, çığlık atan annelerin feryadını düşünsünler. Ne yapabiliriz? Dua, dua, dua. Dua müminin silahıdır diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Elimizden başka bir şey gelmiyor. Her zamankinden daha fazla dua. İnanarak ve umarak dua. Acabasız, kabul olur mu diye düşünmeden dua. Umudumuzu yitirmeden isteyerek dua. Zira öyle diyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Gevşemeyin, üzülmeyin. Eğer inanıyorsanız galip gelecek olan sizlersiniz diyor Ali İmran Suresi yüz otuz dokuzuncu ayetinde Rabbimiz Celle Celaluhu. Başka bir ayetinde ey müşrikler ve Yahudiler, eğer vazgeçerseniz bu sizin için daha hayırlıdır. Yok eğer siz tekrar geri dönerseniz biz de döneriz. Topluluğunuz çok da olsa size bir şey sağlayamaz. Çünkü Allah müminlerle beraberdir. Enfal suresi on dokuzda Rabbimiz böyle buyuruyor.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Uhud Savaşı'ndan sonra yanında bazı sahabeleriyle dağa çekildi. Ebu Sufyan onlarla dalga geçiyordu. Bakın biz kazandık. Bedir'in intikamını aldık. Bedir'in öcünü aldık. Bu şekilde dalga geçiyorlardı. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yanındakilere şöyle demelerini ister. Der ki Ömer radıyallahu anh, evet siz kazandınız ama eşit değiliz. Zira bizim ölülerimiz cennete, sizin ölüleriniz cehenneme gidiyor. Evet, fark bu. Onlar bizden gıyabi cenaze namazı kılmamızı istemiyor. Zira Allah için mücadele ediyorlarsa onların ölüleri zaten cennete gidiyor. Ölen o çocuklar tıpkı cennete uçan kuşlar gibiler. Allahu Ekber. Bizler asıl kendi derdimize yanalım. Kendi canlı cenazemizin derdine yanalım. Bunca olup bitene rağmen Allah'a nasıl hesap vereceğimize yanalım. Bizler yağmurlu havalarda gök gürlediği zaman üzerimize bir şey düşmeyeceğini bildiğimiz halde korkuyor ve tedirgin oluyoruz. Ve çocuklarımızın kulaklarını sesi duymasınlar diye kapatmaya çalışıyoruz. Subhanallah. Nasıl bir duygu? Ama Gazze'de yağan yağmur değil. Allahu Ekber. Can yakıcı, can alıcı ve yıkıcı bir bomba. Orada çıkan ses gök gürültüsü değil. Biraz sonra belki de üzerine düşecek ve her yeri yakıp yıkacak bir bombanın sesi. Subhanallah. Subhanallah. Ey Rabbimiz, sana hamd eder, seni tüm noksanlıklardan tenzih ederiz. Senden başka ilah olmadığına şehadet eder, senden bağışlanma diler, sana tövbe eder ve Resulüne salatü selam ederiz. Ya Rabbi, bizler senin kullarınız, erkek ve hanım kullarının evladı birer kullarınız. Perçemlerimiz senin elindedir ya Rabbi.
Bizler senin iradene mahkumuz. Verdiğin hüküm bizim için adaletin ta kendisidir ya Rabbi. Allah'ım, sana ait olan, kendine adlandırmış olduğun veya kullarından birisine öğrettiğin veya kitabında inzal buyurduğun yahut da gayb ilminden olarak bilgisini kendine sakladığın her bir isminle senden talepte bulunuyor ve istiyoruz ya Rabbi. Ya Rabbi, yeryüzünde Müslümanlara zulmeden kafirleri kahhar olan sıfatınla kahret ya Rabbi. Perişan et ya Rabbi. Müslümanlara yaşattıklarını, Müslümanlara çektirdiklerini misliyle ya Rabbi, misliyle ya Rabbi, misliyle ya Rabbi, kendilerine de yaşat ya Rabbi. Ya Rabbi, nasıl ki İslam diyarlarını, nasıl ki İslam topraklarını kana buladılarsa, sen de kendi topraklarını misliyle ya Rabbi, kana bula ya Rabbi. Ya Rabbi, Müslümanlara yaşattıkları acıları kendi ülkelerinde kendilerine yaşat ya Rabbi. Nasıl ki Müslümanların üzerlerine bomba yağdırdılarsa, sen de onların üzerlerine bomba yağdır ya Rabbi. Ya Rabbi, onları birbirlerine düşür ya Rabbi. İttifaklarını boz ya Rabbi. Birlikteliklerini boz ya Rabbi. Ortaklıklarını boz ya Rabbi. Onları hezimete düşür ya Rabbi. Onları kahret ya Rabbi. Onları zelil et ya Rabbi. Bizleri de, biz aciz kullarını da affet ya Rabbi. Allah için savaşa çıkın dendiğinde yerlerine çakılıp kalan biz Müslümanları da affet ya Rabbi. Nefislerimizi affet, ıslah et ya Rabbi. Bizlere affet ya Rabbi. Acizliğimizi affet ya Rabbi. Ya Rabbi, güzel isim ve yüce sıfatların adına, hoşuna giden amellerimiz adına Ya Rabbi, sen dualarımızı kabul et, dualarımızı makbul et ya Rabbi. Allahümme amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.